Ne güzel olmuştu biz ayrılmıştık. Kafama sokayım neden barıştık? Biz böyle olmaya çoktan alıştık. Artık bitti İrem senin yüzünden. Şimdi mutlu musun İremciğim söyle. Ayrıldık bak işte bu işler böyle. Hani seviyordun delicesine. Ne oldu aşkına ne oldu söyle. Senin hayatın kolpa hep yalan dolan. Aşkımla oynadın hiç acımadan. Artık sevmiyorum bak buna inan. Şimdi siktir ol git çık hayatımdan. İlk günden beridir inanmamıştım. Sahteymiş gözyaşın yalanmış aşkın. Bu büyük aşkımı sen hiçe saydın. Bugünden sonra yok yok bende aşkın. Bir de utanmadan kardeşim diyor. El aleme beni rezil ediyor. Bu kıza ne yapsam yaranılmıyor. Çık git artık İrem, bıktım harbiden. Bu beslen de sana son sözüm olsun. Besteyi dinlerken gözlerin olsun. Ne arkadaş ne kardeş ne eşin dostun. Yokum ben artık kızım haberin olsun. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. Karanlık sokaklarda yürürken yalnız başıma daldım ben hayallere, birden sen geldin aklıma. Seni sensiz yaşamak inan ki zor geldi bana. Şimdi çıkmazlardayım karanlıklarda. Kendine bulursun sen yeni zengin sevgililer. Oysa ki kara seni ummadığın kadar sever. Yapılan kahpelikler unutulmaz birer birer. Siksinler beni sana dönersem eğer. La lay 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 lay. Oh, la lay la lay la lay.